Merhaba değerli dostlar ve yoldaşlar. Ee, tüm halkımızı ben de Sosyalist Meclisler Federasyonu adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, Xêr amê sima kulî. Değerli dostlar, oldukça ağır bir siyasal dönem sonrası seçimler sürecinin son ayına girmiş bulunuyoruz. Mevcut A K P ve M H P iktidarı tarihte görülmemiş bir ekonomik kriz ve siyasal krizle zam ve baskı siyaseti uygularken toplumu kutuplaştırmış, ülkenin tüm kaynakları kapitalist sermayedarların ve bir avuç siyasetçi ve yandaşın cebine girmiştir maalesef ki. altı Şubat altı Şubat'ta meydana gelen depremler sonrası hiçbir önlem alamayan iktidar on binlerce insanımızın yaşamını yitirmesine sebep olmuştur. Milyonlarca insanın göç etmesine ve yeni mağduriyetler yaşamasının önünü açmıştır. Toplanan deprem paralarının akıbeti belli olmaz iken halkın vergileri ile oluşturulan yardım kuruluşları afet döneminde yardım satan kuruluşlara dönüştürülerek iktidarın aile fertlerinin iş bulma kurumu haline gelmiştir. Mevcut iktidar tarafından inançlara, ezilen ulus kimliklerine, cinsiyet kimliklerine her türlü yasağı, baskıyı ve ayrıştırmayı getirmiştir. İstanbul Sözleşmesi dahil olmakla birlikte kadın ve L G B T İ hakları gasp edilmiş, Kürtler ve diğer tüm ulusal kimliklerin inkarı, in, in, kimliklerin inkarı derinleşmiş, Aleviler ve diğer inançlara ve inançsızlara her türlü baskı ve sindirme politikası uygulanmıştır. İşçi ve emekçiler sömürü ve zulüm çarklarında ezilmiş, tarihte görülmemiş bir biçimde yoksullaştırılmıştır. Açlık sınırının altında ölüme mahkum edilen işçi ve emekçilerin örgütlenme hakları gasp edilmiş, işsiz insan on milyonu aşmıştır. Hak gasplarına karşı direnen ilerici, devrimci, yurtsever işçi ve emekçiler K H K'larla işlerinden çıkartılmışlardır. Tarım arazilerimiz, ormanlarımız, kıyılarımız, yaşam alanlarımız tahribata ve talana, ranta açılmış, tüm doğamız maden ve inşaat alanına açılmıştır. İç ve dış siyasette düşmanlık hukuku ile milliyetçilik beslenmiş, IŞİD uzantıları olan Talip Taliban, El Nusra, ÖSO gibi örgütler dışında komşularımız ve diğer hiçbir ülkeyle barışık bir ilişki söz konusu değildir. on dört Mayıs seçimlerine giderken Cumhur İttifakı faşizmi derinleştirerek baskı, işkence, tutuklama, inkar, imha siyasetini sürdürmenin yanı sıra ayrıca zammı, zulmü, yoksulluğu, yıkımı, ayrıştırmayı derinleştirerek sürdürme vaadini ileri sür- sürmektedir. Millet İttifakı ise işçi ve emekçilerin haklarına, asgari ücrete, doğa yıkımına, kadına ve L G B T'lere yönelik yasaklara, baskılara, kutuplaştırmaya, tutuklama ve yeni kayyumlara onay vermektedir. Mevcut iki ittifak da coğrafyamızın temel sorunları olan ekonomik krizlere, emek cephesine, kadınlara, L G B T'lere, Kürtlere, Alevilere ve doğaya ilişkin var olan politikaları sürdürme dışında hiçbir program ortaya koymamıştır. Yoksulluğun giderek derinleştiği, en çok işsizin olduğu ve doksanlardan bu yana bizzat devlet politikası ile en çok yerinden göç ettirilen halkımızın dili ve inancı, kültürü, kimliği yasaklı olmaya devam etmektedir. Doğamız yakılan ormanlar, madenler, barajlar ile yağma ve ta-, talan, talan ile tahrip edilmektedir. Köylülük ve küçük üreticiler mera ve benzeri yasaklara karşı karşı karşıyadır. Tüm bu gerçeklikler eşliğinde ağır bir ekonomik kriz, siyasal kriz içerisinde yeni bir seçime gidem-, gitmekteyiz. Bu coğrafyanın yurtseverleri, sosyalistleri, devrimcileri, demokratları, güç birliği ve güçleri olarak bu ülke halkları olarak ne statükoya ne de restorasyonlara mecbur değiliz. Bizler ulusal kimliklere tam hak eşitliği temelinde hakların tanındığı, işçi ve emekçilerin örgütlenme ve hakkı olan yaşanılabilir bir ücret aldığı, emekli ve engellilerin sadakadan kurtarıldığı, inançlara yönelik gerçek laiklik Temelinde eşit durduğu, kadın ve L G B T'lerin tüm taleplerinin koşulsuz kabul edildiği, doğa tahribatının durdurulduğu, demokratik, özgür, eşit, adil ve insanca ve onurlu bir yaşam ile birlikte kurabilir, örgütlü ve onurlu bir yaşamı birlikte kurabiliriz. İşçiler, emekçiler, ezilen halklar ve kimlikler olarak kendimizi, kentimizi, geleceğimizi, temel hak ve özgürlüklerimizi birlikte inşa edebiliriz. Sosyalist Meclisler Federasyonu olarak seçimleri ve her türlü siyasal gelişmeyi bu çerçevede ele almakla ülke genelinde seçimlere Yeşil Sol Parti listelerinden girerek bu seçimlerde bulunduğu tüm alanlarda Yeşil Sol Parti'yi desteklemekteyiz. Dersim'de halkımızla, dostlarımızla, yoldaşlarımızla birlikte, ittifak güçleriyle birlikte en yüksek oyla seçimler sürecini tamamlamak için birleşelim, çalışalım, kazanalım. Ortak adayımız Ayten Kordu şahsında ve tüm Emek Özgürlük İttifakı bileşenleri ve Yeşil Sol Parti'ye başarılar diliyoruz. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.